Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine Roblox oynuyoruz. Diğerki videoda ot kesme oyunu ismi burada yazıyor. Siz de bakabilirsiniz. Bugün Barry'nin hapishanesinden kaçış oynayacağız. Bu aklıma geldi. Ben bunu üç dört kez bitirdim. Bir de sizden bitirmek istiyorum. Değil. Kolay. Zoru da bitirdim. Kolayı da bitirdim arkadaşlar. Kafamız. Ya nefret ediyorum bundan, işte böyle oluyor benim kafam. Şu an gidiyor. Ya düştüm. Devam. Devam ki. Ya abi çekmiyor bir de. Bak adam ne tembihsi duruyor. Batu ne lan? Benim arkadaşım ismine benziyor. Şimdi buna bası yok. Bak açıldı, gördünüz mü? Bunu alalım. Ya oğlum hadi ya. Şurada bir şey çıkması gerekiyor da çıkmıyor. Kasmıyor, neden çıkmıyor? O şey. Aa bak burada ben şeyler de aldım, doğru. Benim arkadaş katıldı bana maşallah şimdi. Gumball. Gumball altı gün kaldı o. Devam ki. Bak kaçış. Bak bunu böyle vurarak öldürebiliyorsunuz da öldürmek çok zor bunu. İyi daha diyor. Öyle. Dilimiz çıktı. Oha dur bekle. Ben niye böyle Spiderman gözüküyor? Spiderman gözüküyor. Spiderman, Spiderman, derdine derman, Spiderman. Buraya atın. Abi git öbür tarafa git ya Spiderman. Bu benim arkadaş mı? Dur bekle, ben bunu bıçaklayayım. Vurma lan. Bayır ha. Bayır. Koşuyor. Spiderman, Spiderman.
Hadi abimiz git git. Dur ben bunu böyle buradan vuracağım şimdi. Gel. Gel buraya, gel buraya. Bak gördün mü abimizi? Bak bunu öldürsek para çıkıyor içinden ama ben öldürmeyeceğim. Bir dahaki bölümde öldürebiliriz. Bir daha oynarsak. Orada öldürürüm. İçinden ne çıktığını siz de görürsünüz. Sonra da buralarda lazer falan oluyor da kolay da oynadığımız için böyle. Ya N P C ya olmadı. Dur bekle, ilk önce kapıyı açacağız sonra şey yapacak. Yoksa olmuyor başka türlü. Kapı burası. Abi oyun sıfır at. Böyle yapmayacaktık. Şimdi bu da kayıp. Ben böyle inemiyorum ya. Oyundan çıkıp yeniden gireceğiz mecburen arkadaşlar. Yok. Hadi bir kez daha. Hadi bu sefer o hatayı yapmayacağım. Hep o hatayı yapıyorum çünkü. Oha, beş tane parmağımı görebiliyorsunuz değil mi? Bak. Maşallah burada bilinmeyen bir şeyler yazıyor. Kapat bunu, kapat bunu. Nereden kapanıyor? Ha, kapandı. Tekrardan bir daha başlayacağız. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Aa, uzaylı de varmış da bu diğer bölüm. Bence zor mod olsun. Hadi kolay yapalım, sonraki bölümlerde zor. Ben kolay doğru gideriz. Yine Spiderman değilim bak, gördün mü? Ona vurunca Spiderman oluyor. Şunları şimdi alalım paket.
Ya yine düştü. Hadi kardeşim, çekmiyor musun sen? Aa, ya hak ya hak kırıldı. Allahu Ekber, nereye geldik? İbrahim. Allahu Ekber. Adam arkamdan geliyor. Dombik, dombik amca. Böyle kızarsın işte. Heh. Tamam, çok iyi gidiyorsun. Bak unutmayalım. İlk önce burada şey kapıyı açacağız, sonra küreği alacağız. Yoksa N P C hatası oluyor. Evet, küreğimi aldım. Görünmez. Kazıyoruz maşallah, abimiz çok terledi ya. Kürek. Ben gidiyorduk diyecektim, silindi. Öldüm. Hayatım. Hayatım bitti, öldüm. Geliyor. Hop. Maşallah görünmez görünmez geliyor. Ya, ne güzel gol çatacaktı böyle. Çok güzel olacak. Geç abi. Gidelim bakalım. Burada Spiderman abimiz var. Spiderman abimiz var. Çok güzel bir abidir kendisi. Bizi yakalamayı çok sever. Bak böyle gelecek şimdi. Doç gelir mi geldi. Tamam, merdivenler.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Geldik. Kaldıralım bakalım kendimizi. Bugün oyunu bitireceğiz. Bu oyunu bitireceğiz. Süremiz üç dakika olmuş. Şuraya gelelim. Dur. Burada ekranı böyle yapabilseydim. Şöyle. Lan. Hiper şarj. Hop. Yani tekte düşmeyi başardık. Hop hop. Easy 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 easy. Heh, dur burada. Göbekten alalım biraz. Hop. Oğlum ekran. Tamam abi hadi. Burada ölürsem ağlarım. Maşallah maşallah. Bak Spiderman olmadım burada arkadaşlar. Böyle gidiyor, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, burayı açacağız. Oy, dur lan, unutmuşum oyunu. Oh. Açıldı. Bunu alıyor. Böyle N P C N P C yürüyoruz. Böyle hopluya hopluya kafamızı vura vura. Buradan böyle geleceğiz. Şurayı düşüreceğiz. Bunu böyle açacağız. Buradan böyle zıplayacağız ve geçeceğiz. Bu kadar. He, dünyanın en kolay şey işi. Hoppa. Tamam. Tamam böyle. Oy! Çıkış maç. Çıkış. Bismillah. Gitti. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, böyle atlıyoruz buradan. Tamam, buradan da atladık. Buradan da atladık. Buradan da atladık. Geldik. Vanayı kapatacağız. Buradan zıplayacağız. Buradan böyle zıplayacağız. Burayı kapatacağız. Buradan böyle yapacağız. Buradan şöyle çıkacağız buraya. Ya çıkacağız böyle. Ha. Sonra orada vana var. Buraya şöyle zıplayacağız. Bunu böyle kapatacağız. Buradan aşağı atlayacağız. Bunu kapatacağız. Ve bitti. Tam üç tane vana kapattık. Ne güzeldi değil mi? Ben sen böyle çıkıyordun ha. Abi böyle çıkar bizim.
Şimdi buradan vallahi ağlayacağım ya. Uf. Aşağı düştüm. Şimdi böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Buradan böyle böyle
Muhammed, bunlardan niye yemiyorsun sen?
gideceğiz. Ah, düşeceğiz. Hop zıpladık. Hop zıpladık. Tamam. Tamam. Tamam, düşmeyelim inşallah. Ee. Ee. Nereden çıkacağız lan biz? E öyle geldiğimizde çık. Yeter. Çıkamıyoruz ki. Nereden çıkacağız? Kesin o benim kaçırdığım bir şey var. Yo, çıkamıyoruz. Hata, hata, hata. Nasıl çıkacağız? Bak zıplasam çıkarım da zıplayamıyorum.